Alışveriş merkezlerinde, mağazalarda, otoparklarda sıkça karşımıza çıkan kaybolan, çalınan eşyadan müessesemiz sorumlu değildir uyarısının artık hukuken hiçbir geçerliliği yok. Emsal bir karardan bahsedeceğiz. Yargıtay'dan çıktı. Alışveriş yaptığı mağazada çantasını çaldıran kadın mahkemeye başvurdu. Mağazaya zararını ödemesi için dava açtı. Mahkemenin reddettiği dava için bakın Yargıtay ne dedi?
İstediklerini yazsınlar, bu yazıların hukuken hiçbir geçerliliği yok.
Alışveriş yaptığımız mağazalarda, aracımızı park ettiğimiz otoparklarda sık sık bu uyarıyla karşılaşıyoruz. Aracınızda değerli eşya bırakmayın, kaybolan eşyalardan sorumlu değiliz diyorlar ama aslında sorumlular.
Tartışmalara Yargıtay nokta koydu. İstanbul'da bir mağazada alışveriş arabasından çalınan çanta ibreyi tüketiciden yana çevirdi.
Bir işletme sadece duvara bir yazı yazarak bu yazıyla sorumluluktan kurtulamaz ve kaçamaz.
Parasını ister misiniz mağaza sahibinden?
Eğer bulunmazsa parasını da talep etmek hakkımdır diye düşünüyorum.
Parasını talep ederim dedi ama siz öder misiniz?
Kendisi telefona sahip çıkması lazımdır.
Giren çıkan kim olduğu belli olmadığı için aracımda değerli eşyamı bırakmıyorum.
Çantasını alışveriş arabasına bırakan kadın reyonları gezmeye başladı. Bir süre sonra çantasının çalındığını fark etti. İçinde telefon ve değerli eşya olduğunu iddia edip mağazaya yetmiş beş bin liralık tazminat davası açtı.
Arabada hiç eşya bırakıyor musunuz?
Bıraksam da saklama ihtiyacı hissediyorum.
Tabii ki uyarıyoruz, hani sonuçta değerli eşyalarını yanına alsınlar. Sorumluluk onlara da ait bir nevi.
Cüzdanınızı görüyorum koltukta. Peki çalınsa otoparktayken ne yaparsınız?
Valla benim hatam. Kimseyi suçlayamam.
Mahkeme davayı reddedince dosya bu kez Yargıtay'a taşındı. Yargıtay iki tarafın da kusurlarının incelenmesi gerekir diyerek kararı bozdu. Yani bir anlamda işletmelerin bir yazıyla sorumluluktan kaçamayacaklarına işaret etmiş oldu.
Ben arkamı döndüğümde kalbi fesat bir arkadaşımız telefonu alıp gidebilir.
Öder misiniz öyle bir durumda?
Yok canım, sahip çıkmıyorsa ben niye ödeyeyim?
Çantam vardı, çalınmış sizin otoparkınızda dedi.
Bilgimiz dahilinde değilse bizi ilgilendirmiyor.
İşletmeler karara rağmen sorumluluk kabul etmese de böyle bir durum karşısında izlenecek yol belli.
Herhangi bir hırsızlık olayıyla karşılaşırsak şayet yapmamız gereken önce işletme yetkililerine haber verip bir tutanak tutulmasını sağlamak olmalıdır. Hakkımızı arayabilmek için tüketici hakem heyetine veya tüketici mahkemesine başvurabiliriz.